Alper, Yılmaz nerede biliyor musun?
Bilmiyorum. Gerçi bir iki saat önce falan çıkarken gördüm onu ama bir şey mi oldu?
Sude. Yılmaz'ın CV'sini verir misin bana?
Yılmaz?
Şu senin işe aldığın Yılmaz bilmem kim, operasyon müdürü olan CV'sini istiyorum.
İyi de ne yapacaksın? Bir şey mi oldu?
Sude verir misin şu CV'yi bana?
Tamam, tamam. Neler oluyor Fırat? Neden bu kadar gerginsin? Açıklayacak mısın? Ne oluyor?
Benim bu herifin gerçekte kim olduğunu öğrenmem lazım. Sen bu adamı işe alırken iyice araştırdın mı?
Yani aslında bizim acil bir elemana ihtiyacımız var.
Araştırmadın yani öyle mi? Referanslarını arayıp kim olduğunu sormadın.
Hayır, gerek duymadım çünkü Dilan'ın arkadaşıydı. İşe almam için o ısrar etti.
Sen o gece bu evi nasıl buldun abi? Üstelik beni bulduğun gece Hakan'ın ölmesi. Bütün bunlar bir tesadüf mü?
Dila.
Fırat! Fırat! Hadi, hadi. Allah kahretsin.
Hadi ama bir kaşık daha yesen.
Oldu mu Mehveş? Vallahi doydum gerçekten. Ne var?
Yılmaz nerede?
Bir saniye. Mehveş, ben özel bir görüşme yapacağım da bana azıcık müsaade etsene. Şunu da alsana. Karnım çok doydu, ellerine sağlık. Ne demek Yılmaz nerede ya? Şirkette değil mi?
2 saat önce çıktı, telefonlarına da bakmıyor.
Ne oluyor ya? Sen niye bu kadar paniksin?
Abin Yılmaz'ın CV'sinin sahte olduğunu öğrendi. Ben de Dilan'ın arkadaşıydı, o yüzden işe aldım dedim. Sakın bozuntuya verme.
Ne? Nasıl ya? Benim üstüme mi attın suçu?
Hayır, yani o an bir şey söylemek zorundaydım. O geldi aklıma. Yılmaz kafasına göre işler karıştırıyor. Bir şeyler oluyor Dila.
Herkesin karanlığı kalbinde, herkesin hikayesi gizli bir yara. Kimsesiz bir gölgeyim yapayalnız.